Merhaba sevgili takipçilerim, Ankara Kombi Pazarı kanalımıza hoş geldiniz. 31 Ekim 2023 günlerden salı arkadaşlar. Güzel bir montajın sonundayız. Güzel bir montaj, güzel bir kombi arkadaşlar. Bu Buderus GB062 modeli tavsiye ettiğimiz cihazlar arasında. Aydınlığa bakan mutfaklarda veya kombinizin yerini değiştirmek istemiyorsanız arkadaşlar, eski bacalı kombinin olduğu yerine en üst kat, en üstün altı, onun altı, 14 metre, 18 metreye kadar baca içi dikey baca arkadaşlar. Yani şu bacanın içinden yukarı doğru buraya biz 5-6 metre dikey baca yaptık. Baca içi dikey baca uygulaması yaptık buraya. Eski kombimizin altını komple değiştirdik. Eski demir borular şuradan itibaren çirkin görüntüydü. Oradan itibaren plastiğe çevirdik. Yoğuşma giderimizi de şöyle PPRC boruyla alarak lavabo giderimizin altına yaptık arkadaşlar. Yani bacalı kombinin olduğu yerine kombinizi değiştirmeden eski bacalı kombiyi sökerek arkadaşlar baca içi dikey baca yaptırabilirsiniz. Kesinlikle hiçbir sıkıntısı yok arkadaşlar. Yani diyelim ki kombiyi hemen şu mutfağın içine koyduk. 4-5 metre balkon ilavesi, yani yatay çıkacağı yere burada da dikey çıkıyor. Hem daha iyi yoğuşma yapıyor hem de orijinal yeri, sıcak suyu, hemen arkada banyo tuvalet var, daha hızlı gidiyor. Veya kalorifer peteklerinde son peteklerde geç ısınma olunca balkona taşıdığınız zaman hat uzadığından dolayı daha geç ısınıyor. Yani sağlıksız bir tesisat oluyor. Elinizden geliyorsa arkadaşlar, mecbur kalmadıkça kombinizin yerini değiştirmeden olduğu yere baca içi dikey baca uygulaması yaptırabilirsiniz. İddia ediyoruz zaten Ankara'da özellikle dikey baca işi bizim işimiz. Sosyal hesaplarımız var arkadaşlar internette, oradan dikey baca kombi montajı veya baca içi dikey baca kombi montajı yazdığınızda örnek olarak her marka model işlerimiz var. Oradan da görebilirsiniz. Hem çatıda var hem böyle dairelerin içinde var arkadaşlar. Ama işi ekmekçiye verin, bir ekmek fazla verin. Dikey baca içi orijinal baca kullanılmalı. Efendim içindeki contalardan kesinlikle su kaçırmalı. Yatayda da öyle, sadece dikeyde değil. Yoksa bacadan yoğuşma suyu kaçarsa arkadaşlar kombimizin fanı veya kartı vesaire gaz valfi arızalandığında hiçbir kombinin parçası ucuz değil. Vallahi servis yakaladım arkadaşlar, öpüyor. O yüzden işi ekmekçiye verin, bir ekmek fazla verin. En kötü kombi bile yerli malı dediğimiz dizayndı, Termex'ti vesaire vesaire yerli malları bile parçası ucuz dediğimiz kombilerde bile aşırı pahalı parçalar arkadaşlar. Yani şu kombinin parçası ucuz, az yakıyor diye bir kesinlikle öyle bir şey değil. Allah korusun kombiniz bozulursa yeter ki bir servisin eline düşerseniz duman ediyorlar. O yüzden İç hidrolik grupları pirinç olsun, kendini ispat etmiş kombilere yönelin arkadaşlar. 1 lira 2 lira fazla verip sağlam kombileri tercih edin diyorum ki hani ilerleyen yıllarda sizi üzmesin, uzun seneler kullanın diye. İddia ediyoruz Ankara'da kombi işi bizim işimiz, her türlü her marka kombi satışımız var. Ankara ili sınırları içerisinde uzak ilçeler hariç arkadaşlar. Her türlü kombi montajımız var, proje işlemlerimiz var. Kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Telefon numaram videolarımın altında vardır. WhatsApp'tan resim video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz. Burası Çankaya Cebeci Mahallesi arkadaşlar. Yarın günlerden çarşamba, yarın Etimesgut'tayız. Perşembe günü Keçiören'deyiz. Cuma günü arkadaşlar hatırlayamadım, Mamak'tayız. Bu hafta böyle işte. Yarınki montajımızda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun diyoruz. Müşterimize de hayırlı uğurlu olsun. İyi günlerde kullansın. Gerçekten güzel bir işçilik oldu. Doğalgaz borularını falan komple şöyle yeniledik şuradan itibaren. Ocağımızın doğalgaz boruları işte sıkıntılıydı. Onları yeniledik. Hortumumuzu bağladık. Dikey baca gerçekten sağlıklı, tekrardan söylüyorum. Kesinlikle yaptırabilirsiniz arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun diyoruz. Sağlıcakla kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.